Allah'ın selamı üzerinize olsun. Böyle iğrenç bir haberle karşınıza çıkmak istemezdim. Lütfen hakkınızı helal edin. Çoğunuz duymuşsunuzdur olayı. Allah'ın izniyle cehennemden ebedi olarak çıkmayacak olan bir adam annesinin o mübarek başını kesip sokağa atmış. İnsanlıktan nasibini almamış o canavar böyle bir şeyi yaparken hiç mi düşünmedi acaba? Yahu bu benim annem. Bu beni yıllarca büyüttü. Dokuz ay ağrımı çekti. Karnında taşıdı. Yemedi yedirdi. İçmedi içirdi. Ben böyle bir şey nasıl yaparım diye. Yazıklar olsun. Bin kere değil milyarlarca kez yazıklar olsun. Aslında diyecek pek bir şey bulamıyorum bu olaya. Çünkü boğazımda düğümleniyor her kelime aklıma geldikçe. Videoyu çekmemin sebebini sonuna kadar izlerseniz anlarsınız. Cennet kimin ayaklarının altında? Annelerin. Peki cennetini yıkmak nasıl olur? İşte bu olay gibi. Cenneti başına yıkabilirsin. Dinimiz anne ve babaya of demeyi bile yasaklarken bırak of demeyi, gel sen yıllarca sana bakan, seni büyüten, hiçbir zaman kötülüğünü istemeyen annenin kanını eline bula. Ne yazık o kimselere ki onlar anne ve babalarına asi olurlar. Haberi ilk gördüğümde inanmadım. Yok abi, insanlık bu kadar da kötü hale düşmüş olamaz. Sonra tekrar karşıma çıktı video. Ulan bu gerçek mi dedim. Araştırdım, evet gerçekmiş. Allah şahit kanım dondu. Çok etkilendim. Sizin de etkilenmenizi istemediğim için kesinlikle videoyu koymadım. Yani şimdiden bu videoda o videoyu görmek isteyenlerin haberi olsun. Ben çok merak ediyorum ve gerçekten gözyaşlarımı tutmakta zorlanıyorum. Acaba o zebani adam bıçağı eline aldığı zaman annesi ne düşündü diye. Bu benim yavrum, oğlum bana asla zarar vermez mi dedi. Yoksa korkup titredi mi? Kıyamet gittikçe yaklaşıyor. Emin olun hiç uzak değil. Böyle olaylar yaşanıyorsa bilin ki her şeyin ömrü olduğu gibi dünyanın da yavaş yavaş ömrünün sona erdiğini anlayabiliriz. Peki neler olacak kıyamet gününde? Yani İsrafil sura üflediğinde başımıza neler gelecek? Belki bu video su serpecek yüreğinize. Felaketlerden dolayı değil, bu iğrenç adam bunları yaşayacağı için. Videoyu izleyin ve sadece daha azabın başlangıcı olan bu adamın çekeceklerini kendi gözlerinizle görün. Yorumlarda yazar mısınız? İnşallah kıyametin dehşetini bu adam da görür ve en çetin azabı da o tadar diye. Gerçi ben daha o adama ne diyeceğimi bilmiyorum. Siz bir şey demek istiyorsanız aşağıda yazın. Açıkçası bu olay hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Siz üzülmeyin. Allah daha iyi bilir. O anne meleklerin kanadını tutarak cennet bahçelerinden bir bahçede sefa çekecek. Yalnız oğlu ise ne bu dünyada ne de ahirette hiçbir zaman rahat yüzü görmeyecek. Olmayan vicdanı sızlayacak. Rahat bir uyku görmeyecek. Yastığı taştan daha sert olacak. İçecekleri irinden olacak. Yiyecekleri zakkumdan olacak. İnşallah onu azap çekerken görürüz de belki o zaman soğur yüreğimiz. Ülkemizde idam olsa çocuk istismarcılarını, Böyle katilleri, insanların arasında zina edenleri, kadınları katledenleri, işte bunlara idam olsa belki korkarlardı. Bir daha yapmaya cesaret edemezlerdi. Açıkçası ben bu ülkenin adaletine güvenmiyorum. Ama Allah'ın adaletine güvenim sonsuz. Onun kamerası her şeyi görür ve hardal tanesi kadar haksızlık edilmez. Şunu unutmayın, kıyamet çok yakın. İki ramak kaldı. on yıl ya da yüz yıl. Allah bilir ama üç bin yılına kadar da kopmayacak diyenlerin de aklına şaşarım. Tüm alametler gerçekleşti. Çok az kaldı. beş tane alamet kaldı. İsterseniz kıyamet alametlerini saydığım videoya bir göz atın. Siz bilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İslami kanalımıza sizi de bekliyoruz. Beraber bilgilenmek isterseniz kanalıma ziyaret etmenizi öneriyorum. İnşallah bir daha böyle bir olayla karşılaşmamak üzere Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkürler.